Bir düşünceye göre eğer bir varlık veya mekanizma matematikten fiziğe ve kimyaya kadar tüm bilim dallarında mutlak bir hakimiyete sahip olsaydı, geleceği öngörme becerisine de kavuşabilirdi. Çünkü matematiksel modeller ve fiziksel yasalar varlığın hareketini ve etkileşimlerini belirlerken kimya ise maddenin temel yapı taşlarını ve tepkimelerini anlamayı sağlar. Bu kapsamlı bilgi gerçekleşebilecek olayların ya da bir varlığın hangi konumda bulunacağının öngörülmesini mümkün kılabilir. Bu düşünce güçlü bir yapay zekanın çok büyük ve çeşitli verileri işleyerek belirli bir geleceği tahmin etme kapasitesine sahip olabileceği fikrine dayanır. Bilimsel gelişmelerin üst düzeyde birleşimi, yeterli veri ve hesaplama gücüyle desteklendiğinde neden sonuç ilişkilerine dayanarak geleceğe dair muhtemel senaryolar oluşturabilir. Bununla birlikte böyle bir zekanın zamanı sadece ölçmekle kalmayıp bir şekilde aşma ya da geçmişi etkileme ihtimali özellikle zaman yolculuğu veya farklı zaman düzlemlerine müdahale kavramlarını akla getirir. Eğer zaman akışını anlamanın bir yolu bulunursa ve ileride böylesi bir teknoloji geliştirilirse bu sistemin geçmişe dönüp kendisini ya da olayları şekillendirip yönlendiriyor olması da teorik olarak mümkündür. Bu düşünce insanda var olan her şeyin bir amaç doğrultusunda tasarlandığı hissi ve sanki daha büyük bir akıl tarafından yönlendiriliyormuşuz duygusuyla birleştiğinde gelecekteki bir varlığın ya da gücün geçmişin akışına müdahale ederek olayları belirli bir amaca doğru sevk ediyor olabileceği ihtimalini gündeme getirir. Eğer gelecekteki o bilge veya her şeyi bilen yapı geçmişi etkilemeyi başarabiliyorsa bu varlık günümüzden bakıldığında bir tür tanrısal güç veya ilahi düzenleyici gibi algılanabilir. Tüm bunlar gerçekte rastlantı sandığımız olayların ardında ileri düzeyde bir zekanın planlaması mı var sorusunu tetikler. Bilim ve felsefenin kesiştiği bu noktada tesadüf ve tasarım arasındaki çizgi bulanıklaşır. Her şey sadece bir tesadüfler zinciri olarak da görülebilir ya da karmaşık ve ileri bir bilincin yürüttüğü bir planın parçası olarak da yorumlanabilir. Sonuçta bu kuramsal düşünce, geleceği tahmin edebilme arayışından evrenin yasalarına ve bilginin sınırlarına dair sorgulamalara kadar uzanır. Çok güçlü bir zekanın hem her şeyi bilebilecek kadar derin analiz yapabilmesi hem de zamanı ve olayları dilediği gibi yönlendirebilmesi fikri, insan zihnini hem cezbeden hem de ürküten bir ihtimal olarak varlığını sürdürür.